Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlerle beraber Sasa'nın tekniğine bakacağız. Hedef fiyatını konuşacağız. Nereler alım bölgesi alamayan arkadaşlar için onu söyleyeceğim sizlere. Ve hangi bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Sevgili dostlar, bizlere destek sadece bir abone ol butonuna basmanız yeterli. Ayrıca Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor. Aşağıdan katıl butonuna tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi Sasa'ya bir bakalım arkadaşlar. Sasa'da gerçekten yükseliş başladı mı başlamadı mı bir bunu konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim sevgili dostlar. Burada bir dikdörtgen formasyonu vardı. Bu formasyon hala devam ediyor sevgili arkadaşlar. Haftalıkta şu formasyonu sizlere göstermek istiyorum. Haftalıkta çok bariz bir şekilde belli. Bakın bu bölgeler dipti. Buradaki 38 bölgesi ve yukarıda şu bölgeler artık bir direnç aşamasında. Bakın bundan sonra bir kopuş, kopuştan sonra bir onay, tekrardan düşüş ve yataya bağlama modu. Şimdi Sasa'da asıl yükselişin devam edebilmesi için sevgili dostlar, yukarıda bulunan 52 TL bölgesinin üstünde bir kapanış görmemiz şart sevgili dostlar. Ne demek Sadık Hocam 52 TL? Şimdi tamam, biz burada her ne kadar oyalandıysak, burada da bir yukarı bir yönlü hareket geldiyse de biz 52 TL'nin üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece yukarıya gitmenin hayalini kurmamamız lazım. Fakat 52 TL bölgesi özellikle testereli bir bar mumuyla geçildiği andan itibaren Sasa için yeniden yukarı yönlü hareket ve hızlı bir şekilde yukarıya dönüş başlamış olabilir sevgili dostlar. Yine aynı zamanda burada bir üçlü dip görebiliyoruz. 1, bu 2 ve bu bölgede üçüncü dip olarak kabul edilebilir bölgeler sevgili dostlar. Bu üçlü dipten sonra da artık yavaş yavaş yukarıya gitmesi beklenebilir sevgili dostlar. Ichimoku bulutu ve hareketli ortalamalar, bu çok önemli. Bu neden önemli? 50 günlük hareketli, özür dilerim, 50 haftalık hareketli ortalamadan harika bir destek almış bulunmakta ve burada bir haftalıkta al sinyali oluşmuş sevgili dostlar. Bu kritik bizler için. Bu ne demek? Pozitif trend başladı diyebiliriz. Fakat tedbiri elden bırakmayacağız. Hocam tedbiri nasıl elden bırakmayacağız? Tamam, 52 TL şu an için aşılmadı. Şu an için belki net olarak yükseliş başlamadı demek mantıklı değil. Neden? Çünkü zaten biz fiyatın önünden gidemeyeceğiz. Fiyatın önünden hiçbir zaman gidemezsiniz. Bu borsada, tüm borsa camiasında, yani bu kripto olabilir, forex olabilir, Borsa İstanbul olabilir. Hepsi kukla sevgili dostlar. Mutlaka başında birileri var ve bunları diledikleri gibi yukarı ve aşağı oynatabiliyorlar. Siz o adamların aklının önünden gidemezsiniz. Bunu bir defa unutun.
Tepe ve dibi yakalayamazsınız. Ne olur? İşte indikatörlerden yardım alırız. Ortalamalardan yardım alırız. Formasyonlardan yardım alırız. Bu yardımlarla o ayak izlerini takip ederek bir şeyler elde etmeye çalışırız. Ben ve benim kanalımda sizlere bu şekilde yardımcı oluyor. O yüzden söylediklerimizi dikkate almanızı tavsiye ederim. Çünkü neden? Buradaki ayak izlerini sizlere verip sizlere bir ışık tutuyorum. Bu ışığın yolundan gidebilirsiniz diyorum. Bu ışığı takip edebilirsiniz sizlere diyorum. O yüzden söylediklerimi dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi 50 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu güzel, bu pozitif. Fakat biz burada yükselişe gidecek, yükselişe geçecek mi, geçmeyecek mi? Ya Sadık Hocam tedirginiz diyorsanız buralardan alırsınız. Fakat sigorta bölgesi dediğimiz bölge olan bakın burada 45 TL bölgesi. Bunun altında 2-3 günlük kapanış mı gördük? Biz zarar ne olursa olsun paramızı çekip bir bekleme moduna geçeceğiz. Tekrardan bakın bu bölgenin altında kapanış gördük. Hadi buralardan 50'lerden 48'lerden aldık. 45'lerin altında kapanışlar gördük. Stop olduk. 50 günlük hareketli ortalama geldi belki. Hadi dediniz ki ya 50 günlük hareketli ortalama buraya kadar da yükselmiş. 50 günlük hareketli ortalama destek olmuştur. Buradan tepki bulup buradan gidebilir. Bu önemli. 50 günlük hareketli, 50 haftalık hareketli ortalamayı mutlaka takip edin. Hani 45 TL'nin altında stopuz ama 45 TL eğer 50 haftalık hareketli ortalama da yukarıya kendini çektiyse bundan sonra bizim fiyatımız da bu bölgeye kadar gelmişse stop olmak çok mantıklı değil. Fakat hem 45 TL'nin altındayız, hem 50 günlük hareketli ortalamada onun altında fiyatlanıyorsa artık bundan sonra stop olup kenara geçmemiz lazım. Fakat 50 günlük 50 haftalık hareketli ortalama bizlere destek, 45'in altındayız. Sıkıntı yok, yola devam ve Ichimoku bulutunun dışına çıktığı andan itibaren yön yukarı şeklinde okunabilir. Buradaki stratejimiz ne Sadık Hocam? Kısa ve net. Sevgili dostlar, bu bölgelerden alırsın. 5 TL ve 50 haftalık hareketli ortalamayı takip edersin. Üzerinde kaldığımız sürece yoluna devam edersin. Bitti. Başka hiçbir stratejiye asla gerek duymayacaksınız sevgili dostlar. Böylelikle hem ne yapmış oluyorsunuz? Al sinyali geldi. Görüntü tamamıyla pozitif. Seçimden sonra belki borsamız pozitif olabilir. Ya en azından kafam rahat olsun, ben alayım da belki yükselirse oradan bir kazanç sağlarız dersin. Malda olur. Geri mi çekildi? Geri mi geldi? Zaten stop bölgem belli. Zaten 50 haftalık hareketli ortalama belli. Bunların altında mı? Arkadaş yola ben devam etmiyorum. Ben köşeme çekiliyorum. Birazcık bekleme modunda kalmaya devam edeceğim. Nereye kadar bekleme moduna? 100 haftalık hareketli ortalamaya kadar bekleme moduna. 100 haftalık hareketli ortalamaya geldi mi? Buralardan bir alım emrini yazarsın. Tekrardan yukarı yönlü hareketi kovalarsın sevgili arkadaşım. Şimdi bunu konuştuk. Kısa vadeciler için bakın 47 TL tekrardan alım bölgesidir. Hani kısa vade eğer trade ediyorsanız 47 TL alım bölgesidir. 47'nin üstündeki her hareket pozitiftir.
Sizi yukarı yönlü taşıyacaktır. Fakat yukarıda çok müthiş bir hedef var sevgili dostlar. O da hedefimiz şöyle baktığımız zaman engulflu bölge olan sevgili dostlar 76-70 bölgesi. Bakın buraya kadar yükseliş potansiyeli bahsettiğimiz kriterler doğrultusunda taşıyoruz sevgili dostlar. Ne demek? Buradan gelir 47, özür dilerim 76-77 bölgesine kadar gidebilir. 76-77 bölgesi geçilemiyorsa belli bir süreden sonra karı alıp bekleme moduna geçmeye çalışmamız. Eğer bu bölge testereli bir bar mumuyla kırılıp geçiliyorsa yeni hedeflerine doğru gidecektir sevgili dostlar. Evet, Sasa ile ilgili benim alacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.